Milli Eğitim Bakanlığı öncülüğünde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın desteğiyle Gaziantep Valiliği Koordinasyonu'nda Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Şahinbey Belediyesi, Şehit Kamil Belediyesi ve Organize Sanayi Bölgesi'nin finansal işbirliğinde Askıda Tablet kampanyası kapsamında 60 bin tablet dağıtım töreni düzenlendi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un video konferans yöntemiyle katıldığı törene Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gaziantep Valisi Davut Gül, Şehit Kamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ömer Cıncıkçı, AK Parti Gaziantep Milletvekillerinden Mehmet Sait Kirazoğlu, Nejat Koçer, Derya Bakbak ve Ahmet Uzer, Milliyetçi Hareket Partisi Gaziantep Milletvekillerinden Muhittin Taşdoğan ve Sermet Atay hazır bulundu.
Tüm çocuklarımızın günümüz şartlarına uygun ve nitelikte bir eğitim almaları geleceğimiz açısından son derece elzemdir. Valiliğimizin öncülüğünde başlatılan askıda tablet kampanyasını çok önemli bir kampanya olarak görüyor ve destekliyoruz. Çünkü eğitime katkı sunmak yaşadığımız topluma karşı en önemli görevimizdir. Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi olarak her zaman eğitim en önemli gündem maddelerimiz arasında yer almıştır. Eğitim denilince tüm imkanlarımızı seferber etmekten hiçbir zaman çekinmedik, bundan sonra da çekinmeyeceğiz. Bu kapsamda Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi olarak askıda tablet kampanyasına 10.000 tabletle destek vermekten dolayı mutluyuz.
Öncelikle bu organizasyonun bu noktaya gelmesinde bize önderlik eden Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Eğitimin her kademesinde görev yaptığımız süre içerisinde hizmet vermeye devam ediyoruz. Ancak son dönemde pandemi sürecinde çocuklarımızın uzaktan eğitimle ancak eğitime kavuşması söz konusu olunca bu konuda herkesin imkanının olmadığını düşünerek dezavantajlı ihtiyaç sahibi vatandaşların eğitime katılabilmesini sağlamak adına bu kampanyaya biz de Gaziantep olarak destek vermek istedik.
Sayın Bakanım, sizler de takip ettiğiniz gibi çok önemli projelerde Gaziantep modeli, birlikte iş yapma modelini bütün Türkiye'ye örnek olarak gösteriyoruz. Ve burada özellikle küresel bir sorunla karşı karşıya kaldık. Ulusal bir mücadelemiz var. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Bilim Kurulu'ndan sizlerden çıkan genelgeleri valimle nakış nakış işliyoruz. Bize dair olan konuları da ötelemeden, başkasının üzerine atmadan çok hızlı modelliyoruz ve hayata geçiriyoruz.
Ve bugün dağıtacağımız tablette biraz önce başkanlarım hikayesini anlattı. Teknofest'le başlayan, Teknofest deyip geçmemek lazım. Bugün deney yapılarla, atölyelerle teknoloji açığını gideren, çocuklarımıza moral, motivasyon, heyecan veren bir festivalde böyle bir karar aldık. Bu çok önemli. Nasıl maskem olmadığı için maske takamıyorum diyen bir çocuk olmasın diye 15 günde 15 milyon maske evlere dağıtıldıysa bu şehirde, tabletim olmadığı için bilgiye ulaşamıyorum diyen bir çocuk olursa bizim canımız yanar, bizim yüreğimiz sızlar. Buna fırsat vermemek için bütün imkanlarımızla, bütün fırsatları kullanarak bu kampanyanın içinde olduk. Hayırlı uğurlu olsun bakanım. Gaziantep Milli Eğitim Camiamızın sizin önderliğinizde bütün eğitim ordusunun emrindedir, hizmetindedir. Hayırlı olsun diyor. Bütün katılımcıları sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Gaziantep'in kişi başına düşen milli geliri Türkiye ortalamasının yaklaşık %30 daha azı. Ama baktığımızda hayırseverleri daha fazla, belediyeleri eğitimi birinci öncelik olarak kabul ediyorlar. Hem Büyükşehir Belediye'miz, hem Şahinbey Belediye'miz, hem Şehit Kamil Belediye'miz üzerine düşeni çok fazlasıyla yapıyor. Buna şahidiz. Eğitimde fiziki eksikliklerin giderilmesi için ne zaman ihtiyaç duyuyorsak hem bireysel anlamda hayırseverler destek veriyor, hem de organize sanayi ve belediyelerimiz üzerine düşeni yapıyor.
Böyle bir güzel günü birlikte yaşadığımız için gerçekten çok memnunum, mutluyum. Ama Sayın Belediye Başkanımızın Fatma Hanım'ın söylediği gibi biz bu etkinliklere Gaziantep'le alışkınız. Yani daha önce de birçok etkinliği yapıp birlikte büyük projelere imza atma fırsatımız oldu. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başlatılan 500 bin tableti çok çok aşacak şekilde sivil toplum kuruluşlarının, belediyelerimizin, iş dünyamızın destekleriyle de devam ettiriyoruz, sürdürüyoruz ve her bir çocuğumuza ulaşmanın yollarını artırmaya gayret ediyoruz. Sizlerin bu evlatlarımız için gösterdiğiniz gayretin etkileri tahmin edilenden çok daha büyük olacak. Ben buna yürekten katılıyorum ve eminim. Şahsım her biri nezdinizde çok değerli öğrencilerim, öğretmenlerim ve velilerim adına katkılarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bu katkıların artarak devam edeceğinden de eminim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.